Ekmeğinin peşinde koşan siz değerli emekçi kardeşlerimizi bu hukuk çerçevesinde vermiş oldukları bu mücadele gerçekten takdire şayan. Şimdi burada gerçekten elli derece sıcak var. Burada bir yavrumuz var. Sizler sade değil, aileleriniz de burada bu sıkıntıyı sizlerle beraber çekiyor. Allah yar ve yardımcınız olsun. Bu mücadele hakkın mücadelesi. Bu mücadele yalana, hileye, hurdaya, yanlışa karşı verilen mücadele. Biz de bu mücadelenin her daim yanında olacağız. Her zaman olduğu gibi. Siz aylarca belediyeye hizmet ettiniz. Iğdır'ımıza hizmet ettiniz. Iğdır'ımız için koşturdunuz. Akabinde tabi belediyede olan değişiklikten sonra sizler üzerinde çok büyük oyunlar oynandı. Hatta seçimler öncesi de büyük oyunlar oynandı. Geçtiğimiz günlerde de belediye başkanı ifadesinde torpilliler diye hitap edip sizleri, bizleri rencide etti. Ve ben şunu net bir şekilde ifade ediyorum. Sizin hakkınızı sonuna kadar, ölene kadar biz savunacağız. Biz sizin hep yanınızda duracağız. Belediye başkanı ve ekibi istediği kadar yalana sığınsın, istediği kadar yanlışa sığınsın. Sorun değil. Biz bunların hepsini halkımızla paylaşıp doğruları anlatacağız. Önce sizler üzerindeki oyunlarda işte bu işçiler torpille alındılar. Bu işçiler işe girerken para karşılığında işe girdiler. Ben buradayım, siz de buradasınız. Sizi işten çıkartmışlar. Ben de bak içinizdeyim. Teşkilatımıza, bize bununla alakalı en ufak bir T L vermiş olan varsa hakkını arasın. Ben buradayım. Ama başta işte bu yalanla seçime darbe vurmak istediler. Nispeten başardılar. Akabinde belediyeye daha belediye başkanlığı mazbatasını almadan sizlerin çıkartılacağını ilan etti. Tabii geldi baktı ki sizler gerçekten çalışıyorsunuz, koşturuyorsunuz, emek veriyorsunuz. Buna bir kılıf uydurması gerekiyordu. Döndü hepinize büyük baskı, mobbing, Ciddi anlamda sıkıntılar ortaya koyarak sizleri oradan oraya sürdüler, buradan buraya sürdüler. Kadınlarımızı en ağır işlerde çalıştırdılar ki bıraksınlar, kaçsınlar diye, biz çıkartmayalım diye. Bunu da başaramadılar. Çünkü sizin buna, bu işe ihtiyacınız var. Siz bu işi aileniz, geleceğiniz için bir kere girmişiz bu işe. Biz işimizin, ekmeğimizin peşinde koşalım dediniz, mücadelenizi verdiniz. Bununla da başaramadılar. En son niyetlerini artık ortaya koymaları gerekiyordu. Ve hepinizin işine son verdiler. Gelen tepkilere dayanamayınca bir açıklama getirdiler. Bütçemiz yetmiyor. Baştan sona yalan. Baştan sona yanlış. Sırf halkın size tep- onlara tepkisi olmasın, halk sizin yanınızda durmasın diye bu yalanı sürdüler ortaya. Nitekim verdikleri yalanların sonu, hani yalancının mumu yatsıya kadar yanar ya, ertesi gün çıkmaya başladı. Kime biz bunu ödedik dediysek itiraz etti. Dedi böyle bir alım yok, böyle bir fatura yok, böyle bir ödeme yok. Bütçemiz yetersiz dediler, kırk milyon bütçe geliyor dediler, seksen milyon bütçe geliyor. Burada Himmet Başkanım burada. O bu konulara çok daha hakim, çok daha iyi biliyor. Biz sizin bu yalanlarınıza inanmayacağız. Sizin bu zulmünüze de boyun eğmeyeceğiz. Biz sonuna kadar bu zulme dur demek için mücadele edeceğiz. Himmet Başkanım sizin de üzerinize geliyorlar. Bu siyasi bir hareketmiş gibi, siyasi bir olaymış gibi oluşturuyorlar. Ben şunu net bir şekilde ifade edeyim. Biz haksızın, haksızın karşısında haklının her zaman yanındayız. Bu mücadelede de sizin yanınızda durmaya devam edeceğiz. Allah yar ve yardımcınız olsun. Gerçekten yaklaşık yarım saattir buradayız. İnanın çok inanılmaz sıcak. Dışarıda belki kırk derece var. Burada elli derece sıcak var. Burada da yavrularımız, annelerimiz, bacılarımız, kızlarımız, kardeşlerimiz burada oturuyor. Gerçekten zor. Allah hepinize yardım etsin, yardımcısı olsun. Bizden de bir arzunuz, isteğiniz olursa her zaman kapımız sizlere açık diyorum. Teşekkür ediyorum.